Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu çalışmamızda sözleşmeli personellerle ilgili detaylı bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, sözleşmeli personel konusunda çok önemli sorular var. Ee, oldukça bilgi verici, aydınlatıcı, bu alanda herkesin sorduğu önemli sorular. Şimdi bunlarla konumuza başlayalım. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşmeli İmam Hatip ve müezzin kayyım olarak çalıştırılanlar müftülüklerde memur olarak görevlendirilebilirler mi diye soruluyor. Arkadaşlar, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların altıncı maddesinde ilgililer sözleşmelerinde belirtilen görevler dışında başka bir işte çalıştırılamaz hükmü yer almaktadır. Bu sebeple sözleşmesinde belirtilmediğinden dolayı bu arkadaşlar müftülüklerde büro hizmetlerinde görevlendirilemez. Bu mümkün değildir arkadaşlar. Diğer bir soru, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre dört B sözleşmeli personelin yıllık izinleri hakkında bilgi verebilir misiniz? Evet. Arkadaşlar, bir yıldan on yıla kadar olan personele yirmi gün, on yıldan fazla olanlara da otuz gün ücretli yıllık izin veriliyor. Bir diğer soru, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre dört B sözleşmeli personelin yıllık ücretli izni ertesi yıla aktarılabilir mi? Arkadaşlar, yıllık izinler sözleşme yılı içerisinde kullanılmakta olup ertesi yıla maalesef aktarılamamaktadırlar. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre dört B sözleşmeli personel doğum öncesi iznini doğum sonrasında kullanılabilir mi diye soruluyor. Kadın sözleşmeli personel doğum tarihinden sekiz hafta öncesinde sağlık durumunun uygun olduğunu doktor raporu ile belgelemesi durumunda isterse doğumdan önceki üç haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. Böyle durumlarda sözleşmeli kadın personelin isteği halinde doğum öncesi fiilen çalıştığı o süreler doğum sonrası izin süresine eklenebilir. Doğumun erken gerçekleşmesi sebebiyle doğum izninin kullanılmayan bölümü de doğum sonrası izin süresine ilave edilir arkadaşlar. Doğum izninin başlaması gereken tarihten önce gerçekleşen doğumlarda doğum tarihi ile doğum izninin başlaması gereken tarih arasındaki süre doğum sonrası izne ilave edilir.
Bu doğumlarda çoğul gebelik halinde doğum öncesi sekiz haftalık izin süresine iki hafta daha ilave edilir. Bir başka soru. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşmeli personelin ücretsiz doğum izni hakkı var mıdır diye soruluyor. Doğum nedenleriyle hizmet sözleşmelerini fesheden kardeşlerimizin doğum izninin bitiminden itibaren en geç iki yıl içerisinde yeniden istihdam edilmek üzere ayrıldığı kurumuna yazılı bir talepte bulunması ve kurumların da bu yazılı talepleri en geç takip eden otuz gün içerisinde e, cevaplandırması ve onları istihdam etmeleri gerekir arkadaşlar. Yani biz talepte bulunuyoruz. Yazılı talebimizi takip eden en geç otuz gün içinde o ilgilileri kurum istihdam eder arkadaşlar. Diğer bir soru, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre personelin sözleşme dönemi içerisinde mazeretsiz ve kesintisiz kaç gün ve toplamda kaç gün süreyle görevine gelmemesi halinde ilgili kamu kurum ve kuruluşlarınca sözleşmesi tek taraflı feshedilir diye soruluyor. Önemli ve güzel bir soru. Arkadaşlar, sözleşme dönemi içerisinde mazeretsiz ve kesintisiz, buna dikkat ediyoruz, mazeretsiz ve sürekli kesintisiz üç gün göreve gelmez ise dört B sözleşmeli personelin görevine son verilir arkadaşlar. Bir de toplamda kaç gün diye soruluyordu. Arkadaşlar örneğin bir Ocak ve otuz bir Aralık tarihleri arasında toplamda on gün göreve gelmediği tespit edilirse bu durumda yine görevine son verilir arkadaşlar. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşmeli personele çocuğunu emzirmesi için ücretli doğum izni süresinin bitim tarihinden itibaren ilk altı ayda günde kaç saat süt izni verilebilir diye soruluyor. Arkadaşlar kadın personele isteği halinde, yani kendisinin talepte bulunması halinde ilk altı ayında günde üç saat olmak üzere ve ikinci altı ayında da günde bir buçuk saat olmak üzere süt izni verilebilir arkadaşlar. Bir başka soruya geçiyoruz. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre sözleşme süreleri hangi yıl ile sınırlandırılır? Arkadaşlar burada mali yıl ile sınırlıdır arkadaşlar. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre resmi tabip raporu ile kanıtlanan hastalıklar için yılda kaç günü geçmemek üzere ücretli hastalık izni verilebilir?
otuz günü geçmemek üzere ücretli hastalık izni verilir. Resmi tabip raporu ile kanıtlanan durumlarda arkadaşlar bu tür hastalıklar için yılda otuz günü geçmemek üzere ücretli hastalık izni verilebilir. Arkadaşlar hastalık sebebiyle Sosyal Sigortalar Kurumu'nca ödenen geçici iş göremezlik tazminatı ilgilinin ücretinden düşülür. Arkadaşlar böylece sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin hususlarda bir çalışmamızın sonuna geldik. Arkadaşlar sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin hususlarda videolarımız devam ediyor. Konuyla ilgili diğer videolarımıza YouTube eğitim kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni ve güncel çalışmalarımıza tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.